Değerli izleyiciler, şimdi Antalya'ya uzanacağız. Antalya Manavgat'ta 28 Temmuz 2021'de orman yangını çıkmış. 10 günde söndürülen alevler 60 bin hektarlık alanı kül etmişti. Bölgeye yapılan çalışmalar sayesinde yaraların kısa sürede sarıldığı bir noktaya dönüştü. Yangında evlerini kaybedenler kısa sürede yeni yuvalarına da kavuştu.
Biz bunu göreceğimiz hayaldi yani. Bize evimiz yandı gitti bitti bir şeyimiz kalmazdı. Biz sözünü tuttu.
Devlet sözünü tuttu değil mi?
Fazlasıyla tuttu. Yani eksiğiyle değil fazlasıyla.
Küle dönen kent yeniden ayağa kaldırıldı. Afet köyleri sıfırdan inşa edildi. 28 Temmuz 2021'de Antalya'nın Manavgat ilçesinde başlayan orman yangını Türkiye'nin ciğerlerini yaktı.
Çok kötü şeyler yaşandı. Çok şükür Rabbime. İyiyiz, evlerimize göçtük.
28 Temmuz 2021 tarihinde meydana gelen yangın afetinde Antalya ilimizin 4 ilçesinin 44 mahallesi büyük hasar görmüştür.
Alevlerle mücadele eden 7 kahraman hayatını kaybetti. Yaklaşık 60 bin hektar alan küle, evlerde harabeye döndü.
Yangın cennetle cehennem yangından oluyorsa gördük yani biz. Bu memleket dumandan görünmez hiçbir yer.
Manavgat'ta 10 günde söndürülen alevler 1352'si ağır olmak üzere 2164 binada hasara neden oldu. Yangında 15 bin dekar tarımsal alan zarar gördü. 263 büyükbaş, 2783 küçükbaş ve 1441'i arılı olmak üzere 2447 kovan yandı. Devlet yangının çıktığı ilk andan itibaren sahadaydı.
Devletin tüm imkanları Antalya'mız için, Manavgat'ımız için seferber edilmiş durumda.
Afet sonrası yaraların sarılması için hemen harekete geçildi.
Söndürme çalışmalarını 8.000'in üzerinde personel, 40 hava aracı, 2000 kara aracıyla yürüttüğümüz bu yangının ardından hemen vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya başlamıştık.
Önce yanan alanlar temizlendi. Ardından ağaçlandırma çalışmalarına başlandı. Yangında evleri hasar gören vatandaşların konutları yenilendi.
Depremin ilk gününden itibaren TOKİ bölgede çalışmalarını başlattı. İlk olarak 907 konutun ihalesi yapıldı ve 530 konut şu an itibariyle vatandaşlara teslim edildi.
Yapılan konutlar tasarımıyla, malzemesiyle, çevresiyle gerçekten her vatandaşımızın sahip olmak isteyeceği güzellikte işlerdir.
Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
O adam olmasa bizim evlerimiz yapılmaz daha. Mümkün değildi. <coughs> Sözü verdi, verdiği söz yerine geldi yani.
Evlerimizden çok memnunuz. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden.
Türkiye tarihinin en büyük yangınlarından birinin açtığı yaralar sarıldı.
Evler bölge mimarisine uygun olarak tasarlandı. 2 ve tek katlı olarak yapıldı. Yine yapılan evler depreme ve yangına dayanıklı.
Konutlarımızı tamamen depreme ve yangına dayanıklı olarak ürettik. Dış cephelerinde tamamen alev almaz malzemeler kullanılmıştır. Sadece yangına dayanıklı değil, A1 sınıfı alev almaz malzemeler kullanılmıştır.
O devlet fazlasıyla yaptı. O evimiz de iyiydi, bu da ondan da iyi, oturttu içine.
Afetzedeler sadece evlerine değil, yeni ev eşyalarına da kavuştu.
Evler 2+1 ve 3+1 olarak yapıldı. Evlerine giren vatandaşlar da evlerine yerleşti ve misafirlerini ağırlamaya başladılar bile.
Her şeyi yaptı. Dayadı, döşedi, eve içinde oturun dedi bize.
Yapımı devam eden evlerin de hak sahiplerine teslim edilmesine kısa bir süre kaldı.
Geri kalan konutlarımızı ise şu an bitme aşamasındadır. Bunları da inşallah bayramdan önce afetzede vatandaşlarımın kullanımına sunacağız.
Yangınla her şeylerini kaybeden vatandaşlar hayallerine kavuşmanın sevincini yaşadı.
Hayaldi, hayaldi. Biz bunu göreceğimiz hayaldi yani. Bize evimiz yandı gitti, bitti, bir şeyimiz kalmazdı bizim.
Devlet sözünü tuttu değil mi?
Sözünü tuttu. Fazlasıyla tuttu hem. Eksiğiyle değil, fazlasıyla.